Ben ve kardeşim okuldan eve dönerken birisi bizi takip etti. Ebeveynlerimiz evde değil. Şu an evdeyiz, salondayız. Dışarısı zaten karanlık. Pencereden bakıyorum. Uzun boylu bir adam bizi korkutuyor. Hemen evin önünde bir ağacın arkasına saklanıyor. 911'i aradım.
One, what is your emergency?
Help us. I'm scared.
Help is on the way.
Oh my God, oh my God, oh my God.
What's happening?
He's looking at me.
Bağlantı kayboldu. Yüzü yok. Yüzü kayboldu. Bize doğru geliyor. Takım elbise ve kravat giymiş. Çok uzun ve uzun kolları var. Kardeşim garip davranıyor. Sadece durup bana bakıyor. Telefon çaldı.
Merhaba, orada mısın? Merhaba genç bayan, iyi misin?
Şimdi iyiyim. Artık korkmuyorum. Uzun adam sadece oynamak istiyor. O benim arkadaşım.